Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda Kimera takımımı sizlere göstereceğim. Hangi takımı kullanıyorum, bu hasarımı nasıl arttırdım ve neler yapar isem bu hasarım biraz daha artar gibi güzel bir video olacak. Size kullanmış olduğum takımı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu an kabus boss'tayım. Bu takım hem kabusta hem de ultra kabusta bir anahtar atıyor. Bazen 3 bazen 5 tane de imtihan tamamlıyor arkadaşlar. Şu an 5 tane tamamladık kabusta. Ultra kabusta 5 tane tamamlayamıyor. 3 tane tamamlıyor ama vurmuş olduğu hasar hesabımın durumuna göre oldukça güzel. Bu takımı sizlerin de yapması zor olacaktır. Çünkü hepsi hiçlik kahramanı, çıkartılması zor kahramanlar haliyle birçok hesapta olmayacak ama bu videomda sizlere buna benzer Kimera hasarınızı nasıl yükseltebileceğinizi anlatacağım. O yüzden videomu izleyin arkadaşlar. Bu kahramanlar yok olsa dahi videomu izlemenizi tavsiye ederim. Elinizdeki mevcut hasarcınız hangisi ise işte onlara benim kullanmış olduğum taktikleri birazdan göstereceğim taktikleri uygular iseniz sizin de hasarınız kesinlikle ve kesinlikle artacaktır. Buna adınız kadar emin olabilirsiniz. Evet, aslında Kimera ile ilgili ilk videomuz. Bununla ilgili çok detaylı rehber tarzı videolar da paylaşacağım ama şu an öncelikli olarak kendi hesabımı sizlere göstermek istedim. Bildiğiniz gibi form değiştiren bir boss, yani haliyle değişken bir boss, mitik kahramanlar gibi devamlı bir form değiştiriyor. Onların da ayrı bir rehber videosunu yapalım. O başlı başına bir konu olur bence. Nerede neler yapmamız gerekiyor? İşte boss'un hangi aşamasında hangi beceri kullanılmak gerekiyor gibi bir video, onu kesinlikle hazırlayacağız. Evet, şu an 61. turdayız ve bu arada Kimera'nın şu anki rotasyonu yeşil ve hiçlik rengi olduğu için şeyle birçok arkadaşımız da biliyordur, görmüştür. Ninja ile vurulan hasar en iyi bu rotasyonda vurulur değil mi? Yani Ninja'nın baskın olduğu, mavinin yeşile baskın olduğu bir rotasyon. Ama benim bu takımın iyi yanı hangi renk olursa olsun hiç fark etmiyor. Vuracağım hasar hiç değişmiyor arkadaşlar. Çünkü kahramanlarımın tamamı şu an hiçlik renkte olduğu için, yani hiçbir şekilde zayıf kalacağı bir renk olmayacağı için bu şeyde, boss'ta haliyle vuracağım bu hasar hangi renk olursa olsun boss'ta hiç değişmeyecek. Yani bu güzel bir şey aslında. Hiçlik kahramanların bu özelliği oldukça güzel. Şimdi Ninja ve işte Lady gibi takımlar kuruluyor. Ama kırmızıya döndüğü zaman rotasyon Ninja'nın vuruş hasarı yarı yarıya neredeyse düşüyor arkadaşlar. Yani bu tarz bu takımda, özellikle benim kullandığım bu hiçlik takımında Bu şekilde <coughs> sıkıntımız asla olmayacak. Tabii ki elinizde bu kahramanlar var ise kesinlikle sizler de bu takımı yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Daha iyi takım yok ise elinizde tabii ki. Şimdi benim kullanmış olduğum takımdan çok daha iyi kahramanlar vardır. O ayrı bir olay ama daha iyisi yoksa gösterdiğim bu takım elinizde en iyi takım olacaktır. <coughs> Evet. Güzel toparladık be. Hesabı güzel toparladık. 1-1,5 ay, en baba 2 ay içerisinde Kimera'ya acımazsa bile anahtar vuramaz iken şu an Kimera'nın ultra kabusuna son sandık atıyorum. Bu da oldukça güzel. Tabii ki bu hasarla yetinmeyeceğiz. Bildiğiniz gibi Kimera turnuva üzerinden oynanılan bir boss olacağı için burada vurabileceğiniz yani maksimum hasarları vurmaya çalışacağız. Vurabileceğimiz en iyi hasarları bu boss'ta kullanacağız ki turnuvalarda birinci olalım. Evet, şu an 63. Turdayız. Son iki turumuz kaldı. Burayı da tamamlayalım. Bu arada füzyon geldi değil mi? Aslında bu füzyon gerçekten de özel bir video hak edecek bir füzyon. Yani kendisine has bir video hazırlamadım. Ama bu videomuzda hızlı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Füzyonu kaçırmayın derim arkadaşlar. Güzel bir füzyon, arena, 3 vs 3 arena, canlı arena ve kuşatma gibi yerlerde gerçekten de rakibi çok büyük sıkıntılara sokacak bir kahraman geldi füzyona. Mümkünse hesabınız elverişliyse, hatta elverişli değilse bile hesabınızı zorlayıp bu füzyonu yapmaya çalışın. Benim de hesabım şu an yıpranmış bir durumda. Yani çok fazla bir şeyim yok, taşım yok, enerjim yok, cevherim yok, turnuvalar ve yaptırmış olduğum Marius vazifelerinden dolayı. Ama yine de ben bu füzyonda hesabımı zorlamayı düşünüyorum. Zorlayacağım da füzyonu kaçırmamaya gayret edeceğim. Sizin de bu şekilde füzyonu, şu anki mevcut füzyonu yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten de güzel bir kahraman olacak. Özellikle arena tarzı söylemiş olduğum gibi yerlerde şahane işler çıkaracağını düşünüyorum ben. Yani bir nevi rakibi devamlı olarak sıkıntıya sokacak. Taşıydı, korkusuydu vesaire sıkıntıya çok sokacak. Çok şahane bir füzyon kahramanı geldi. Bu tarz güzel kahramanlar senede bir kere, bazen iki senede bir kere geliyor arkadaşlar ve ben birçoğunu kaçırdım dönemin iyilerinden. Umarım bu güzel füzyonu kaçırmam diye düşünüyorum ama zorlayacağım söylemiş olduğum gibi. Şu an 64 milyondayız ve son vuruşlarımı yapıyorum. <coughs> 64. turdayız pardon. Bu boss'un kötü yanı 65 son. Yani 65'ten sonra artık bir tur yok. Yani ölümsüz takım gibi bir şey yapmamızın hiçbir faydası olmayacak. 65'ten sonra şey olacak ki zaten rotasyon değişeceği için boss avantaj kaldırma özellikleri gibi özelliklere sahip olduğu için şu an için ölümsüz tarzı bir şey yapamayız bu boss'ta. Bunun için 65 turluk süre zarfı içerisinde vurabileceğiniz en iyi hasarı hız azaltma ve Hız arttırma avantajları sayesinde vuracağımız hasarı yükseltiriz. Evet, şu an kabusa 133 milyon bir hasar vurduk. Bu da güzel bir hasar. Çekişme içinde 1 milyon küsür bir şey verdi. Puan verdi. Şöyle sonuçları saklayalım. Evet, almış olduğumuz ödülleri de alalım. Güzel. Ve takımımızı sizlere gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi hasarcım tek hasarcı ile giriyorum arkadaşlar. Yani şahane hasar vurmuş ve şimdi bu detaylara değineceğim sizlerle birlikte. Tek başına vurmuş olduğu hasar oldukça güzel ki tek bir o hasarcımız var, cüce. Bildiğiniz gibi geçenlerde mor taşları da çıkarttım. Yani neredeyse bu hasarı tek başına vurmuş. İleride tabii ki bunu iki hasara çevirmeye çalışacağım. Duruma göre haliyle belki hasarım artar, belki hasarım düşebilir, belki takımım dayanamayabilir, bilmiyorum ama bunu iki hasarcıya çıkartmaya gayret edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi şu an bu hasarımız kabusta oldukça güzel, şahane bir hasar. Bu takım söylemiş olduğum gibi ultra kabusa da bir anahtar vuruyor. Ultra kabus hasarımız da burada 119 milyon. Yine neredeyse hasarı yine tek başına vurmuş. Görmüş olduğunuz gibi kahramanımız bu şekilde. Arkadaşlar Marichka'yı Aurosu hız arttırma ve aynı zamanda iyileşme kalkan gibi özelliğinden dolayı ve alınan dezavantajları kaldırma ve bu kaldırmayı yaparken de aynı zamanda takımın direncini arttırma özelliğinden ve A1'inde de müttefik saldırı yaptırdığında hasarcama da denk gelirse güzel hasarlar çıkartacağını düşündüğüm için bu kahramanı kullandım. Canlandırma ve kalkan HP yanı ve dönüş metre desteğiyle acımasız set kuşanarak buna ekstra tur aldırarak devamlı müttefiklerimin A1 ile yapmış olduğu saldırıda HP yanı olan rakiplerde dönüş metre desteği sağlıyor. Yani bir nevi kahramanlarımı hızlandırıyor arkadaşlar. Hasarcım hiçlik türü bir kahraman. Gerçi hepsi hiçlik ama vurmuş olduğu max HP hasarı her becerisiyle oldukça şahane. Bunu daha şu an 6 tur 6 kuşatma 6 kalıntı kuşattım acımasızdan ve bunu acımasızda 9'a tamamlar isem %15 ihtimalle de bir ekstra tur alacak. İnanıyorum bu oranlar ile yine 9 seti tamamlar isem bu hasar tek başına bile artmış olacak ki ciddi de bir hasar artışı olabilir. Burada bir hız azaltmacıya ihtiyacım vardı ve hız azaltmasından ve aynı zamanda boss'un ataklarını kırmasından yararlanacağım bir kahraman Yaşlanmaz Grix ve koruma setiyle kuşandığım vermiş olduğu avantaj çalınmasın derken aynı zamanda 9'lu sete tamamlayarak vuracağı hasarcımın vuracağı hasarı da %5 arttırmasından yararlandım. Evet, burada Lady Burada defans azaltma, zayıflatma ve özellikle boss'un bir formunda aktif becerileri bloklama özelliğinden yararlanmak için kullandım ve buna da vermiş olduğu avantajlar sayesinde müttefiğin hasarını %5 daha arttırarak iki tane şeyden %10'luk bir hasar artışı elde etmeye gayret ettim. Bu şekilde de hasarım güzel oldu. Evet, detaylara değinelim şöyle arkadaşlar. Kahramanlarımızın hızlarını, kuşanmış olduğum kalıntı detaylarına da değinelim. Bildiğiniz gibi Kimera şu an oyunda en popüler yerlerden birincisi diyebilirim. Arenadan sonra. Hani haliyle oraya özen göstermemiz gerekiyor. Hasarcımızdan başlayalım. Takımım hiçlik olacağı için sizin de yapmanız zor olacaktır belki ama elinizde var ise bu kahramanları bu şekilde bu oranlarla kuşanmanızı tavsiye ederim. Şöyle gösterelim hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bu kahramanın olabildiğince kritik oran ve olabildiğince kritik demece ihtiyacı varken aynı zamanda hızını da güzel yapmamız gerekiyor. Tabii ki acımasız setlerden 233 hız tamamladım ama bunu 9'a çevirmeye gayret edeceğim. 9 tane kuşanmaya gayret edeceğim. Ve buradaki hızını da bir tık daha yükseltmeye çalışacağım. İsabete ihtiyacı var mı? Defans azaltma özelliği olduğu için bu boss'u aynı zamanda bu kahramanı zindanlarda falan da kullanma ihtimalim olacağı için birazcık da isabet olsun dedim. Ve görmüş olduğunuz gibi tüm acımasız setlerimi kuşandım. İşin kötü yanı acımasızdan aslında şeyimiz de var. Sancak ve yüzüğümüz var ama tılsımımız yok arkadaşlar. Tılsım olmadığı için de acımasız da bu seti 9'a tamamlayamıyorum. Bildiğiniz gibi bu acımasız setlerde sadece lanetli şehirden düşüyor. Oradan umarım yakın bir zamanda güzel kritik demeç tılsımlı, şöyle yanında da kritik demeç tutturarak güzel kritik demeç tılsımı yakalarız. Eldiveni de aslında bunun 3 yıl 5 şey 4 5 yıldız ama bunu 6 yıldıza güzel kritik oranlı yine yanında da kritik demeçle çıkartır isem bunu değiştiririm tabii ki. Bu şekilde de bu kahramanın oranlarını güzelleştiririm. Heves kalıntısı taktım bu eksiklikten yararlanmak için. Kritik demeç %20'lik bir kritik demeç alsın diye ve güzel de heves kalıntımı vardı iki tane. 2 setlik, 1 setlik aslında. Onu kuşandım ve burada da şu şampiyon max HP'sini geçtim ama burada kritik demeçten güzel de hasar etki etmiştir. Evet, bunun şeysi de arkadaşlar kutsamasını da gökten gelen açtım ki bu gökten gelen kutsaması birçok arkadaşımız için bu kutsama tartışılabilir ama bu gökten gelen kutsaması inanın şu ilk 5'e kadar bence çok ideal. 6 olmuş olsaydı diğer kutsamayı açardım şunu.
Evet, 6'da zulüm açılabilirdi. Bu da yine tartışılabilir. 6'da zulüm de açılabilirdi. Yine aynı kutsamadan da bu kutsamadan da gidilebilirdi. Ama burada hedefin defans değerini her vuruşta %4 %4 azaltır özelliği. Pardon, zulümde de açılabilir gerçi ama zulümü diğer kahramanlara verilerek bu kahramana ezici de açılabilirdi. Her vuruş hedefin defans değerini belirli bir yüzdesini yok sayar. Her 10 seviye için bu defans değeri %1. Bu bildiğiniz gibi bu kutsama, ezici kutsaması arena için çok ideal bir kutsama olurken aynı zamanda bosslarda da ideal bir kutsamadır. Zulüm ve kükürt taşı gibi kutsamaları yan kahramanlara açarak ana hasarcıya bu kahraman açılabilir. Ancak söylemiş olduğum gibi yani 5'te de iş görür bu aslında. Boss olacağı için ama en verimli hali 6 yıldızlıyken olacaktı. Ama ben şu an için elimde 3 yıldız olduğu için %10 ihtimal de olsa dezavantaj bir şey, pardon. Evet, her avantaj başına %1'lik bir hasar artışı aldım ki en az 4 tane avantaj oluyor. Bu da %4'lük bir hasar artışı demek oluyor. Avantaj sayısını arttırdıkça da veya bu kahramanın yıldızını yükselttikçe de bu oran değişiyor arkadaşlar. Dediğim gibi 5 yıl ve 6 yıldıza kadar bence en ideal kutsama bu olarak budur diye düşünüyorum. Zaten defans azaltmaları bir şekilde tuttururuz. Dezavantajlardan olsun, işte kahramanın emanetinden olsun. Ama hasar artışını hiçbir yerden arttıramayız arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gibi kedinin bakışında bir defans azaltma var. Yani bunu bir şekilde %100 üstüne bile çıkartabilirken hasar artışını çıkartamayız maalesef. Buradan da kritik demeç arttım. Bunu 5'e yükseltmeye çalışacağım ve buradan da kritik demeç artacaktır. Evet, hasarcım bu şekildeydi. Bunun eksiklikleri var tabii ki. Bunları göstermiş olduğum, söylemiş olduğum gibi bu eksiklikleri tamamlamaya çalışacağım. Bir sonraki kahramanımıza geçelim. Arenada kullanıyorum ve arena kalıntılarını hiç sökmeden giriyorum arkadaşlar. Aslında bunun hızını daha da yükselterek müttefik saldırısından ciddi anlamda faydalanabilirim ama gümüşten yana işte kalıntıyı söküp takmak istemiyorum. Şu haliyle bile ultra kabusa vuruluyor. Yani kabusa da vuruyor. Yani ne olur en fazla bunun hızını yükseltirim. 300 üstüne de çıkartırım. 350'ye yakın hızlara da getirerek yaparım ama hani çok bir şey de değiştirmez. En fazla 5-10 milyon hasar artışı yapabilir. Ama gümüş gidip şey yapmasın, her vuruşumda gümüş harcamayayım diye. Şu an için zaten Mariska'da daimi bir kahraman değil. Şu an için şu seviyede benim işimi görüyor. Oldukça da başarılı bir kahraman ve Hitra'da da oldukça iyi iş yapıyorum ben bununla. Hızımız <clears throat> şu an için 276 ve arena kalıntıları kuşandım. Bu kahramanımızın <coughs> Ürkütücü şeysi var. Ustalığını da şöyle hızlı bir şekilde göstereyim sizlere. Ustalığında eksiğimiz var. Saldırı ve savunma açtım. Aslında şeyin de ustalığını gösterelim. Buradan da isabetten açtım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bir sonraki kahramanımız bizim Lady. Lady'nin aslında üzerinde çok şeyler planlıyorum da yapamadım arkadaşlar be. Ustalığını bu şekilde açmıştım. Dikkat ettiyseniz kahramanlarıma dönüş metre desteği ustalıkları şey yaptım. Evet, bu neymiş? Evet, avantaj çalma ve kaldırma. Koruma seti kuşandım ama ben buna zalim seti kuşanmak istiyorum. Elimde Marişka olacağı için avantajlarımı belli bir zaman sonra boss çalamıyor. Hani korumada ihtimal de var bildiğiniz gibi. %75'lik bir ihtimalle de vermiş olduğu avantajları korumalı veriyor. Bildiğiniz gibi Hitra'daki bosslar avantajları çalma, kaldırma gibi özelliklere sahip olacağı için bu koruma seti sayesinde o avantajları tutuyoruz ama elimde Marişka olduğu için ve onu takımda kullandığım için belli bir zaman sonra bosslar artık korumalı olmasa dahi Marişka'nın özelliğinden kaynaklı direnç artıyor tüm müttefiklerin ve ondan dolayı da korumasız da olsa belli bir turdan sonra kaldıramıyor. Ve buna vahşi seti, bu kahramana vahşi seti kuşanmak istiyorum ama bir türlü kuşatmada bunu tutamadım. Geçen haftaki kuşatmada da yenildiğimizde sinirlendiğim nokta da buydu arkadaşlar. Hasarımı ciddi anlamda arttıracak ki bunu 9'a tamamlar ise bir tek tılsım ve sancak eksik. O yüzden eksik olduğu için de 9'a tamamlayamıyorum. Bunu 9'a tamamlar ise kullanıcının verdiği her dezavantaj için %5. Şimdi avantaj 3 tane avantaj, 2 tane avantaj verirken bu kahraman 3 tane dezavantaj mı veriyor? 4 tane dezavantaj veriyor değil mi? Yani her dezavantaj başına %5'lik bir hasar artışı veriyor. Doğru mu? Kaç dezavantaj vermiş olacak? 1, 2, 3 buradan verecek. 4, 5 tane dezavantaj verecek. Biz dezavantajla hasar artışı aldığımızda 5 kere 5 25. Yani 25, %25'lik bir hasar artışı alacak. Takımımdaki hasarcının hasarı artmış olacak. Ben koruma setiyle 5, 10, sadece 10 alıyorum. Yani o yüzden kuşatmadaki kalıntının değerini sizlere anlattım ya. Bu şekilde dezavantaj çok veren kahramanlarda kesinlikle çok şahane. Yani ama her neyse şu an tamamlayamadığım için bunu kullanacağız. Bu şekildeki kalıntılarla devam edeceğiz. 268 bu kalıntı da olabildiğince hıza önem göstermek gerekiyor. Ve bildiğiniz gibi Hitra'da 400 barajken 450 isabet çok ideal. Yani Hitra'nın ultra kabusuna vurmak istiyorsanız 420-430 kurtarabilir ama 450 olması şart. Zaman zaman direnç çıkmaması için karşımıza 400 isabette bırakırsanız birçok kez boss'a dezavantaj veremeyecek arkadaşlar. Ve bunu renkli bir kahramanınızla yaptığınızı düşünün. Belki bu 450 isabetler bile yetmeyecek. Ama siz yine her şekilde 450 isabet ultra kabus için. Kabusta 400 bile yeterli. Ultra kabusta 450, en az 450 isabetlere çıkartmaya gayret edeceğiz. Şu an barajdayım. Yani bunun bir tık altı olsa direnç verecek. Birçok kez kaçırmış olacağız. Bu şekilde bile bazen bir kaçırıyor yani. Şurayı 450'ye tamamlasam hiçlik olacağı için kaçırma olasılığı minimuma düşecek. Yani 450 yapmaya gayret edin. Hızı yüksek yaparken Lady Hanım isabetini de bu şekilde yapın. Evet. Canlandırmam ve kalkan, koruma yapan, dönüş metre basan bir kahraman. Acımasız setleriyle ekstra tur 9'a tamamladım. Ekstra tur alıyor, soğumalar yapıyor becerilerinde. Ve 235 hızında ekstra tur alarak zaman zaman 2-3 kez A1 kullandığı da oluyor, A2 bastığı da oluyor. Ve bundan dolayı da bu kahraman arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Şu A1'inde bile müttefiklerimin dönüş metresini kendisininkini 15 bir düşman saldırı bu şampiyonun dönüş metresini 15 doldururken müttefiklerin dönüş metresini 10 dolduruyor. A1'ini iki kere bassa %20'lik bir müttefik dönüş metresi ki ben kahramanlarımın emanetlerini kuşanırken özellikle hasarcımda göstereyim onu ve Marişka'da da onu yaptık. Ne yaptım ben? Şeylerden <clears throat> dönüş metre birer tane dönüş metre şeyleri bastım. Dönüş metre arttırma etkileri kullanıcıda %10 daha etkili olur. Yani %10, %11'lik bir diye hesap yapabiliriz aslında. Yani ne olmuş oldu? Kahramanlarımın ekstra dönüş metresine bir tık daha dokundum. Çünkü o kahramanım, canlandırmacı kahramanım A1 ile dönüş metre bastığı için. Yani bu şekilde de ufak da olsa bir dönüş metre desteği almaya gayret ettim. Evet, şöyle yapalım. Ustalık yine bu şekilde. Niyeyse ben <laughs> birer tane ustalık bırakmışım arkadaşlar. Onları boş zamanlarımda, böyle enerjimin olduğu zamanlarda o ustalıkları tamamlamaya gayret edelim. Acımasız setten hızını söylemiştik. İsabet 420'deymiş bunun da. Bunun da yükseltilmesi gerekiyor aslında ama 423'teymiş. 450'ye getirebilirsem çok rahatlarım. Şu şekilde bile zaman zaman direnç atabilir ama hiçlik olduğu için 400 üstü isabet kurtarabilir ama dediğim gibi 450'de tutmaya gayret edeceğiz. 400'ün altına kesinlikle düşmeyeceğiz. Hatta 400'e bile düşmeyeceğiz. O zaman çok kez veriyor arkadaşlar. Ultra kabusta. Kabusta sıkıntı yok da ultra kabusta.
Evet, Yaşlanmaz Kirix kaldı son olarak. Yine koruma setleri. Evet, koruma setleri şöyle gösterelim. Bunun isabeti oldukça güzel. 479 hızı ideal. Ve bu şekilde koruma setleriyle avantaj veriyor bu kahraman. Avantajı da kaç tane veriyor? Evet, bunda zulüm atmış. Şimdi bakın şöyle anlatayım sizlere. 5 takım oluşturduk ya. 5'ine de zulüm atmayın. 5'ine de kükürt taşı açmayın arkadaşlar. Bir tane zulüm, bir kahramanımıza kükürt taşı, hasarcımıza ezici veya göstermiş olduğum hasarcımız şeyimize. Yani <clears throat> iki tane zulüm attığınızda defansı iki kere düşürmeyeceksiniz. Bir kere düşürüyorsunuz. İki tane kükürt taşı kahraman koyduğunuzda defans kükürt taşının yine ihtimali bir arkadaşlar. İki tane kükürt taşı veremiyoruz. O yüzden bu hatayı yapan arkadaşlara söylüyorum. Kesinlikle her kutsamadan birer tane koyun takımınızdaki kahramanlara. Ustalığı da bu şekildeymiş. Vermiş olduğu avantaj müttefiklerine sadece bir avantaj ama %5'lik bir kutsama ile kalıntıyla hasar artışı alıyor. Evet. Aslında buna da vahşi seti giderdi biliyor musunuz? Yani 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3 tane buradan veriyor. Buna da vahşi seti kuşanmış olmuş olsaydım, örnek veriyorum. 3 tane bunun var. 5 tane de onun var. 7 tane. 7 tane dezavantajla %25, 35, 40, %41 hasar artışı alacaktım ama bir türlü bu kuşatmayı yenemediğimiz için o setlerin yüzük ve sancaklarını tamamlayamadım arkadaşlar. Bunda da yok maalesef. Evet, gördünüz mü? Önemli olan set var elimde, set var. Vahşinin seti var da şu yüzükten tamamlayamıyorum 9 setleri. Altlardan tamamlayamadığım için bunlar eksik kalıyor. O yüzden kuşatma gerçekten önemli ve kesinlikle o kuşatmadan düşürmüş olduğunuz yüzük, sancak, tılsımları satmayın ki zaten zor olacağı için düşüremeyeceksiniz. Düşse de satmayacaksınızdır. Şimdi Yaşlanmaz Kirix yerine de son olarak videomuzu sonlandırmadan yakın bir zamanda, evet yakın bir zamanda ne koyacağım biliyor musunuz? Şu arkadaşı koyacağım. Yeni çıkarttım. Kitaplamadım henüz, kastım ama ustalık kasıyorum. Bunun da aslında <laughs> vahşi setine ihtiyacı var. Çünkü bu kahraman da gerçekten çok dezavantaj veriyor arkadaşlar. Evet. 1, 2, 3 tane dezavantaj veriyor. %15'lik bir hasar artışı demek bu. Yani vahşi setleri her şekilde önemli ama maalesef çıkartamıyoruz. Yakın zamanda çıkartır isem buna vahşi seti kuşanıp yaşlanmaz Kirix yerine koymayı planlıyorum ama işte yeşil renk olacağı için tabii ki yaşlanmaz Kirix'i de kullanacağım ama yeşil renk olacağı için baskın olduğu rotasyonlarda kesinlikle bunu kullanırım. Evet, çünkü yaşlanmaz Kirix'ten çok daha iyi iş görecektir.
Kimera için söylüyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel ve yararlı bir video olmuştur. Bu arada geçenki <laughs> 2 çarpı etkinliğinde taşım vardı. Bir tane günlük girişlerden geldi. Mor kırmızı taş. Evet. Belki hesabımda dikkat etmişsinizdir. Günlük girişlerden geldi. O gün açtım günlük girişlerden gelen bir tane taşımı. O bir taşla ne tuttum biliyor musunuz mitikte? Alaz aldık arkadaşlar. Güneş taşıyan Alaz çıktı hesabıma, çok sevindim. Hani daha iyi beklediğim mitikler vardı ama yani kötülerin iyisi dediğim bir kahraman oldu. Bunu da kuşandım şu an için ama bunun eksiklikleri var. Ustalık vesaire tam değil. Kalıntılar full değil. Ve aynı zamanda bu kahramana şu an için kitap da basmadım. Ve bu kahramanın kırmızı renk olduğu için büyük salonda kırmızıda da defans, kritik damage gibi şeylerin eksiği var. Ve haliyle buralar tamamlandığında şahane bir kahraman olacaktır diye düşünüyorum. Gerçekten de güzel bir kahraman. Bana hayırlı olsun, kendi kendime hayırlı olsun deyip mutlu olan kişi benimdir herhalde, değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, artık bir sene sonra yeni bir mitik kahramanı kırmızı taşlardan alırız İnşallah. Şu anki bu seneki nasibimiz de buymuş. Bildiğiniz gibi kırmızı taşlardan ilk mitiğim bu benim. Nice'i şeyden aldım. Lanetli şehirdeki ödüllerden aldım. Açtım ve o sıra Nice gelmişti. Şanslıyım be. Hesabımı toparladım. Çok hızlı bir şekilde toparladım. Güzel oldu. Oldukça şahane bir hesaba sahiptim ve daha da iyi yapmaya gayret ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.